Yapma Mahir. Kendine bu kadar güvenme. Bu halde oradan atlayıp kaçamazsın. Zaten kıpırdarsan seni zevkle vuracağım. Ha. Ne oldu? Kaçacağını mı sandın ha? Sen devletin savcısını nasıl vurursun lan?
Canınız mı yandı sayın savcım?
Seni süründüreceğim Mahir Kara. Doğduğuna pişman edeceğim.
Ne haltlar çevirdiğini bilmiyorum ama bulacağım. Anlıyorsun değil mi? Bulacağım.
Ölmek üzere olan bir adam için fazla iddialı konuşuyorsun.
Tekrar görüşeceğiz savcım. Tekrar.
Gel. Tut elimi gel. Gel.
İbo.
Gül. Gel bakalım İbrahim.
Nereye kaçacaktı? He? Ne istiyorsun lan benden? Ailemden ne istiyorsun lan? Konuş. Öldüreceğim seni. Söyle. Elimde kalacaksın. Yüksek sesle söyle lan.
Necdet söyledi. Necdet ne dediyse ben de onu yaptım.
Neden? Söyle lan neden?
Git ona sor. Necdet bana git dedi, pasajı soy dedi, ben de soydum. Git dedi, Mahir'i vur dedi, ben de vurdum.
Bu şerefsiz sana emanet. Ben Necdet'i bulacağım.
Tamam kardeşim, hiç merak etme.
Gel lan buraya şerefsiz. Lan! Yürü! Yürü lan! Lan! Şerefsiz Allah sana. Gel, gel, gel. Ya ecelden kaçılmıyor bey bu. Bak yine ben haklı çıktım. Hani beni satmazdın? O bana mezar kazmadan önceydi lan. Sen o mezarı bile hak etmemişsin ki kardeşim.
Boşalt. Boşalt!
Çık. Buyur Mahir kardeş.
Ne istiyorsun lan benden?
Anlamadım abi.
Kes lan numara yapmayı. Benden, ailemden ne istiyorsun? Maksadın ne?
Gözüm kör olsun ki anlamadım Mahir kardeş.
Ne kardeşi lan? Ne kardeşi? Delirtme lan adamı. Delirtme adamı. İbrahim senin adamın değil mi lan? Söylesene lan. Senin adamın değil mi?
Cevap ver Necdet. Elimde kalacaksın, cevap ver.
İbrahim İbrahim tanımam ben.
O seni tanıyor ama beni vuran o. Gittim buldum, senin adını verdi.
Kimmiş ulan bu İbrahim? Bunu bana... Gerek kalmadı lan. Biri atladı zaten. Hayır kardeş. Ben sana kazık atmam.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan seni. Elimde kalacaksın, geberteceğim lan seni.
Ne oluyor lan burada? Bırakın lan! Kardeşimiz onlar bizim. Mahir. Günahıma giriyorsun.
Konuş lan!
Mahir! Polis! Arkada çıkış var Mahir kardeş. Oradan çık.
Görüşeceğiz Necdet. Dünya küçük ha Necdet. Ee, kaçan varsa bir kovalayan da vardır.
Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum Mahir kardeş.
Sohbete gelmedim Necdet. Niçin geldiğimi çok iyi biliyorsun. Öğrenmeden de gitmem. İlmiyi boğazıma dolamayı göze alıp geldim. Buradan ikimizden biri sağ çıkacak. Artık hangimizin alnına yazıldıysa hayat, o yaşayacak. Şehadet getirmeden önce söyle. Bu işin arkasında kim var?
Bakma belli etmem ama benim de canım kıymetlidir ha. Kendimi sağlama almadan konuşmam Mahir kardeş.
Söyle kim var? Kalemi sokmuş.
Koş. Bir yere kaçmıyoruz değil mi? Biraz sabret.
Oyun mu oynuyorsun lan benimle?
Ne oluyor lan? Kalk ayağa.
Bir şey yok. Sohbet ediyoruz.
Bir şey mi yaptı lan?
İyiyim.
Yürü bakayım.
Yine görüşeceğiz Necdet.
Yürü.
Bak işte dediğim gibi karşındayım. Ne kaçacak yerim var ne de kaçacak takatim. Hesabımı, kitabımı yaptım, öyle geldim. Ne soracaksan sor.
Ben soracağımı sordum Necdet. Başından beri bu işin içindesin. Aileme zarar vermek isteyen kim biliyorsun. Katil kim biliyorsun.
Ben kimim ki bana böyle bir bilgi bahşedilsin? Biz küçük insanlarız Mahir. Kapılar bize kapalı. Büyüklerimiz müsaade ederlerse o eşiği geçeriz. Ha, etmezlerse de kapıda köpeklik ederiz. Onlar kimdir? İçeride ne konuşulur bilemeyiz. Sen de bilemezsin.
Kes lagalugayı Necdet. Bu kapıyı açan el sen olmayacaksın.
Suyu bulandırıyorsun Mahir. Boğacaklar seni. Canını yakacaklar.
Söyleyeceksin. Bu işin arkasında kim var anlatacaksın.
Öldürecek misin beni? Kaçıncı leşin olacak bu?
Temiz konuş lan. Ben kimsenin kanına girmedim.
Şiş Kazım, Geveze Ahmet, annen, kız kardeşin... Bunların hepsi sen bu işin peşini bırakmadın diye öldü. Babanı ipten almak için daha kaç can alacaksın Mahir?
Günahına girdiğiniz insanların vebali boynunuza. Tabii. Korkak köpekler gibi sessiz kalalım. Siz de geminizi yürütün değil mi? Sattığınız silahlarla insanlar öldürülsün, siz para kazanın, suç işleyin başkasının üstüne atın, güçlendikçe daha da vahşileşin, kimse karşınızda durmasın, kimse sesini çıkarmasın. Yok öyle dava!
İpin ucunu tuttun. Amenna. Akıllısın, cevvalsin. Ama abilerimiz çok kızdı be Mahir.
Abilerine.
Sen beni şimdi burada sorguya çekiyorsun ya. Birinin kanına daha gireceksin. Sen durmazsan onlar da durmayacak Mahir. Biri ölecek. Çok sevdiğin biri.
Ne diyorsun lan sen? Kim ölecek?
Bir gün içerisinde çok sevdiğin biri ölecek.
Kim? Cevap ver Necdet. Cevap ver Necdet, cevap ver. Oyun mu oynuyorsunuz lan benimle? Ha, oyun mu oynuyorsunuz lan? Kim ölecek? Kim tezgahlıyor bu oyunu? Kim tezgahlıyor? Söylesene lan, kim ölecek? Kalk lan ayağa. Kalk! Kalk lan ayağa! Kalk! Bana bak. Bana bak, gözümün içine bak, bana bak. Necdet, elimde kalacaksın. Elimde kalacaksın, söyle. Kimi öldürecekler söyle. Söyle lan söyle. Söyle lan, kim ölecek?
Ne oluyor lan burada? Ne yaptın lan adama? Öldürdün mü?
Yürü dışarı. Yürü.
Atın bunu hücreye.
Ölmüş mü?
Nereden bileyim ben? Doktor muyum? Çağır doktoru gelsin.